Lasciatemi cantare, mi orta mi maya. Gençler nereye gidiyorsunuz ya? Oo, karavan bugün kalabalık ya. Karavan sizi bekler bugün. Tuna ne yapıyorsun? Hacı abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bebeğim? Hatun ne haber? Ablacığım ne yapıyorsun? Anacığım yemek nedir? Enişte, baboş ne yaptın ya? Oo, ekmekler gelmiş. Hatice çocuğu sürüyorsun.
Soğuk su, o iş bende.
<laughs> Mamure Kalesi Anamur'dayız. Kartla geçebiliyor muyuz? Müze kartı olan var mı? Post cihazı var mı? Yani nakit mi? Nakit yanımda yok. Kapat kapat kamerayı <laughs> kapat. Bence soldan şu en tepeye çıkalım. Niye buradan tepeye çıkmıyoruz? Kaleyi tepeden gören bir noktaya çıktım. Şimdi şunun en tepesine çıkmayı planlıyorum. Ve buradan en tepeye çıkacağız. Bakalım. Vay vay vay! En tepedeyim. En tepedeyim. Mersin Anamur'a bağlı bir kamp alanındayız. 9 Temmuz 2022'deyiz. Sizden fiyatları alacağım. Kumsalda karetta karettaların yumurtlama yerleri var. Bol bol duş alanı var. Şu anda dördüncüyü gösteriyoruz size. Patara'yı burada aramayacaksınız. Herkese selamlar. Şu anda Mersin Anamur'a bağlı bir kamp alanındayız. Daha önce buranın tanıtımı yapılmamış açıkçası. Buranın yetkili kişisi Ümit Hanım'la görüştük. Çok da mutlu oluruz dedi ve biz de buranın tanıtımını yapacağız bugün. Mersin'den Antalya'ya doğru seyahat ederken Anamur'a gelmeden 5 kilometre önce bu kamp alanını bulabilirsiniz. Kamp alanının adı Dragon Camping. Hemen yanında Paradise Camping diye bir kamp alanı daha var. Burası Anamur'da çok ünlü olan Mamure. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Mamure Kalesi'nin hemen eteklerinde kendine ait plajı olan çok güzel iki kamp alanı. Denizi kum, bir 5-10 metre gittikten sonra hemen derinleşiyor. Ama temiz bir suyu var. Zaten Anamur'un genel olarak suyu güzel. Ve buranın en beğendiğimiz yönü, biz yaklaşık 6 gündür burada konaklıyoruz. Biraz deneyimledikten sonra size bu videoyu çekmek istedik. En güzel yanı, geldiğimizden beri hava çok serin. Karavanla konaklıyoruz. Klima yok karavanımızda ama hiç ihtiyaç duymadık. Böyle güzel bir yol bizi karşılıyor. Bu da bizim kampingimizin güzel köpeği. Hep buralardaydı.
Burası bungalovlar. Buranın arkasında bir çamaşırhanesi var. Ya buradan alışveriş yapacağınız bir kafeterya falan biz görmedik açıkçası. Yok galiba. Şimdi Ümit Hanım da buralarda dolaşıyor. Belki onu da <laughs> yakalarsak sorarız. Bugün bayramın birinci günü, Ümit Hanım da buranın yetkilisi. Ümit Hanım, buranın bir kafeteryası falan yoktu değil mi? Böyle alışveriş yapılabilecek bir yere.
Yok. Yani içecek satıyorum. Kahve, sıcak şeyleri satıyorum ama yemek olarak yok maalesef.
Yok.
Var aslında ama açık değil. Şu an için açık değil.
Açık değil.
Hı hı.
Bungalovlarda
Pahalılıktan dolayı açamadım. Normalde yanlış anlaşılmasın açacağım ama pahalılıktan açamadım.
şöyle gölgeye geçelim mi müsaitseniz?
Evet. Buyurun.
Burada şöyle bir güzellik daha var. Sanırım düğün çekimleri yapılıyor burada. O yüzden bol bol fotoğraf çekebileceğiniz güzel alanlar var.
Kamp alanı düşünün ki içinde fotoğraf çekebilecek bir sürü alan var.
Evet. Bu bungalovlarda kaç konaklama odası var?
10 tane bungalovumuz var. 2 tane 2 kişilik, 4 tane 4 kişilik, 2 tane 5 kişilik, 2 tane de suite. Bir tane de tiny house'umuz var tercih edenler için.
Gördüm.
Aa, süper.
Sahilde.
Nerede o?
Tiny house kampı.
Bizim sol
Sol
Burada, süper.
tarafımızda. Hı hı.
tarafınızda.
Burada hem eski tuvaletler var. Yaklaşık 5 tuvalet orada var değil mi? 5-6 tuvalet. Bir de yeni tuvaletler yapmışlar ki kendinizi evinizdeki duşta hissedebilirsiniz. Ben açıkçası en keyif alarak, yani şu ana kadar gezdiğimiz kampinglerdeki en temiz duş ve tuvaletler diyebilirim.
Yani
Ortalama kaç çadır kapasitesi var buranın? Çadır ya da karavan.
50 totalde 50 çadır ve karavan alabiliyorum buraya.
Şu an bayramın birinci günündeyiz. Yaklaşık 30 çadır ve karavan var diyebiliriz burada.
bugün muhtemelen daha da kalabalık olacak.
Bir de şunu soracağım. Bugün 9 Temmuz mu?
9 Temmuz.
9 Temmuz 2022'deyiz. Sizden fiyatları alacağım.
Çadırda kişi başı 90 TL, duş, tuvalet, sıcak su, elektrik ve kamp yeri bu fiyata dahil. Karavanda 240 TL. Her artı kişiye 20 TL ilave ediyorum. Aynı karavanda kalması şeysiyle.
Ben.
Evet.
11 yaşına kadar 20 TL duş tuvalet parası ilave ediyorum çocuklarımıza. 11 yaşından sonra da tam alıyorum.
Hı hı.
Süper. Ayrıca buzdolabı kullanacak olursanız
Kendinize ait isterseniz 75 TL ama bayramda yoğunluğum olduğu için sadece raf olarak veriyorum 25 TL.
paylaşımlı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayrıca Ümit Hanım, yani buranın özellikle temizliğine kendisi bizzat ilgileniyor ve
Bel kemiği gibi buranın Ümit Hanım. Yani her şeyiyle ilgileniyor.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl?
tertemiz bir kamp alanı sizi bekliyor. Buraya sizi de bekleriz diyelim ve biz kamp alanını tanıtmaya devam edelim.
Tamam.
Teşekkür ederiz
İyi
Teşekkür ederiz.
Ümit Hanım.
Sağ olun.
istirahatler.
Görüşürüz.
Görüşmek
Şöyle yapalım. Duşları, tuvaletleri gösterelim. Anlattık. Burası eski duşlar. Herhalde yeterli gelmemiş ki yeni yeri yapmışlar. Biz direkt yeniyi gösterelim istersen.
Burada da
Yani açıkçası birçok kamp yerinde <laughs> duş ve tuvaletler buranın eskisi gibi zaten.
Aynen.
Evet, burası erkekler için ayrılan duş ve tuvaletler. Şöyle gösterelim. Duşlar böyle. Hiç böcek vesaire görmedim. Diğer kamp alanlarında hep böyle hamam böcekleri vesaire, örümcekler ağ örmüş oluyor ama burası gayet temiz.
Gayet temiz.
Hemen duşların yanında böyle bir küçük bir park var. Oyun parkı.
Hemen duşların şuraya tekrar alacağım.
Şu anda bayramın birinci günü. Ümit Hanım'ın söylediğine göre ikinci günü buralarda da olacak. Normalde buralarda kamp alanı. İnsanlar tabii deniz manzarasının olması ve denize yakın olmak için ön tarafları tercih ediyorlar. Burada böyle açıkta bir duş alanı var. Plajdan geldiğinizde duşunuzu alabilmeniz için. Ayrıca burada da ikinci bir duş var. Bol bol duş alanı var. Şu anda dördüncüyü gösteriyoruz size. Yarı açık duşlar var burada da. Kamp alanının zemini kum. Bu yüzden buraya gelirken mümkünse yumuşak zemin kazıklarıyla gelin. Normal çadır kazıkları çünkü zemini tutmuyor. Burası da bizim kamp alanımız. Buraya biz biraz kalabalık geldik. Bir karavan, iki çadırla bir aile tatili oldu bayramda bizim için. Şöyle hemen kısaca orayı da alalım. Bizim peder de uyuyor.
Şurada da bulaşık yıkama alanı var.
Evet, orayı da gösterelim. Zaten alanda sık sık görebileceğiniz bulaşık yıkama alanları var. Açık bunlar, kapalı değil. Burada yaklaşık Ümit Hanım'ın da dediği gibi maksimum 50 konaklama alınabiliyor ve buralara çok rahat yetiyor. İşte bahsettiğimiz bu karetta karettaların yumurtlama alanı burası. Çok güzel bir kumsalı var. Yani Patara'yı burada aramayacaksınız ve müthiş bir kale manzarası var. Orayı da alalım. Çok büyük bir kale. Biz çocuklarla gittiğimiz için sadece bir kulesini gezebildik. Toplam 36 kuleden oluşuyor. Ve birçok yapı hala dimdik ayakta. Deniz, az önce de belirtmiştim, sığ bir deniz değil. Biraz çabuk derinleşiyor ama yüzme bilenler için hiç problem değil. Çok da temiz. Evet, bizimkiler de yüzüyorlar şu an orada.
Lasciatemi cantare, mi orta mi maya. Gençler nereye gidiyorsunuz ya?
Geziyoruz.
Asfaltta. Evet. Yaklaşık 200 metre kadar mesafede kamp alanımıza bu Mamure Kalesi. Şimdi Dragon Camping'den çıktık. Birazdan kalede görüşmek üzere.
Çok güzel kaplumbağalar bekliyor.
Haha, buradan geliyorlar. Var mı yiyecek bir şey yanınızda atalım? Ağızlarını açmış bekliyorlar. Evet oğlum, kaleyi geziyoruz, gel. Gel bakalım. Müthiş bir sıcak var. Anamur'da efsane bir kale ama. Şu anda kaleyi tepeden gören bir noktaya çıktım. Şimdi şunun en tepesine çıkmayı planlıyorum. Evet, çıktık. Vay vay vay. İşte efsane kale manzarası. Mamure Kalesi, Anamur'dayız. Hadi karavana koş. Koş karavana.
Yemek yapıyoruz.
Yemek yapıyorsun. Kızım. Ne yapıyorsun bebeğim? Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Hatun ne haber?
İyi senden.
Ne yapıyorsun? Ortalığı mı topluyorsun?
Yani herkesin bir işi var evet.
Millet nerede? Oo, karavan bugün kalabalık ya. Karavan sizi bekler bugün.
Ablacığım ne yapıyorsun?
Geldik.
Cacık mı?
Evet canım, cacık yapıyorum bu akşama.
Kolay gelsin. Anacığım nasıl karavanın mutfağı?
Çok güzel.
Harika.
Çok kullanışlı.
Karavanın her yeri harika.
Allah herkese kısmet etsin, çok kullanışlı.
Evin gibi mi?
Aynen evim gibi. Çeşmede suyum akıyor.
Enişte
Efendim?
nasıl gidiyor karavan?
Oo, tamam geldi.
Nasıl oturma odası?
Çok iyi, çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah bize de nasip etsin.
İnşallah nice kamplara. Dede geldi. Oğlum kim geldi? Baboş ne yaptın ya? Oo, ekmekler gelmiş. Kalabalık olunca ekmekler böyle.
Hoş. Nerede? Araba mı?
Deren kim gelmiş kızım? Dede.
Ben öleceğim yeri bilmem. Öleceğim yeri bilmem.
Deren yavaş yavaş anneciğim. Aşkım ya çok güzel çıkıyor. Fotoğrafını çeker misin? Teşekkürler.
Hatice çocuğu sürüyorsun. <laughs> Dizinin üstüne sürdün çocuğu hep.